Sen vatandaş olarak mı konuşuyorsun, buranın adamı mısın?
Bize hizmet edecek lazım. Vatandaş olarak mı konuşuyorsun?
Buranın adamı?
Politika başkanı mısın sen?
Hayır, sana bir soru soruyorum.
Milletin adamı olarak.
Sen politikacı mısın arkadaşım?
Ben her YouTube'da, her ilçede, her şehirde görüyorum seni.
Hı. Her şehirde.
Devamlı konuşuyor.
Her ilçede.
Eyvallah.
YouTube'a gireyim çıkarayım mı?
Olur.
Her ilçede görüyorum.
Tamam, olabilir.
Yani sen paralı asker misin yani?
Ben sen vatandaş olarak mı konuşuyorsun?
O ne biçim bir ifade? Gel bir de burada söyle.
İnsanları tahrik etmek için mi?
Lütfen yani.
Ne?
Sen yok yani sen
Paralı asker. Bu millet hizmet alsın diye çalışıyorum.
ücretli misin yani?
Bu millet hizmet alsın diye çalışıyorum.
Ya YouTube'a gir, her ilçede varsın sen.
Bir saniye.
Her ilçede varsın
Ha.
Ben de seni
YouTube'da.
Tamam, edebilirsiniz
takip ediyorum.
YouTube'da her ilçede varsın ve
arkadaşlar. Benim
Nerede?
her gün gelip provoke ediyorsun.
Rengini belli et de bilelim biz de.
duymadınız mı söylediğim şeyi?
Hayır.
Yo yo, rengini
Her ilçede
Ha?
gerçekten. Ben de takip.
provoke ediyorsun.
Bugün seni engelledim.
O zaman burada
Engelle ya.
Bak yemin ederim
Bana ne?
herhangi birisi gelip
engelledim seni.
<laughs> Niye engelledin beni?
Neden biliyor musun?
zaman millet hemen kovuyor onu.
Senden şunu öğrendim.
Ha.
Şimdi diyor ki Ekrem İmamoğlu yalan konuşuyor.
Suçsuz oldun mu bastırmayı öğrendim ben. Şu hareketlerini
Tayyip
Yok söyleyin.
seviyorum bak bak bak.
Bey yalan konuşmuyor mu?
Birisi bir şey söyledi.
Böyle bir hareketlerini yapıyorsun ya
50 kere
Yok yok
ama
özür dilemedi mi
söyle.
senden onu öğrendim.
mültecilerden?
Yok yok söyle.
Bastırmayı öğrendim senden.
Ne diyor?
Karşımdaki
Affedin, affedin, yanlış yaptım.
Olmaz öyle.
senden bastırmayı öğrendim.
Buyurun. Neyi?
Çok güzel bir dinlemiyorsun karşındaki insanı mesela.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Olay. Dinliyorum.
Sen bunu yapıyorsun bak bak.
Az önce arkadaşla da konuşuyorduk.
Bu hareketleri yaparak mesela karşındakini susturmaya çalışıyorsun.
Buyurun.
Ben dikkat ediyorum sana.
Gördünüz mü?
İster misin?
Bak.
Sayısal veriler olarak ücretli öğretmenlerle ilgili.
Duydunuz mu?
Nerede? Yok yok beyefendi, müsaade ederseniz ücretli öğretmenlerle ilgili konuşmak istiyorum. Ha, var müsaade.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Yani
Dinliyoruz.
Engeli kaldıracağım ama bu sefer.
Yakından söyle, kameraya söyle.
Subhanallah.
bir mazot 30 lira oldu, bir mazot 40 lira olmuş daha konuşuyorsun.
Beyefendi.
Ya o hesaba girme.
Bir milyon domates ne konuş?
O hesaba girme. Bak
Yani sen ne kim
2018'den beri uçuruyor.
matematiğini yaparız.
yaptı bunları? Kim yaptı bunları?
Matematiğini yaparız. İçinden çıkamazsın.
2018'de ver uçur.
Bak.
Kim yaptı bunları arkadaşım?
Bak ne diyorum. O
Kim yaptı bunları?
Bak bak birader, 2018'de oy verin dedi, uçuralım dedi.
hesaba girme. Bak bak birader ne? Onunla konuşuyorum.
Uçuralım.
Duymadın mı?
Yerel seçimde uçuralım. Uçuyoruz. Uçtuk uçtuk gidiyoruz.
Hı. Söyle söyle.
2018'den beri 2023'teyiz. Hala oy verin yine uçuracağız.
Bugün mazot, bugün mazot.
Pandemiyi de Tayyip Erdoğan çıkardı.
Bak ben emekliyim, kaç lira alıyorum?
Pandemiyi Tayyip Erdoğan çıkardı.
Ya hep pandemi, deprem, her şeyi.
Külliyede çalıştılar.
Siz iktidara nasıl geldiniz?
Depremi de o çıkardı. Doğru.
Depremle geldiniz.
Tövbe estağfurullah, deme öyle, tövbe estağfurullah.
Yok, bunun kafaya
İktidara nasıl geldin
Allah
göre öyle.
sen?
Allah,
Bunun kafaya göre öyle.
İktidara nasıl geldin?
öyle bir zihniyet var mı ya?
Nasıl?
Depremle geldi.
Nasıl depremle geldi?
1999 depremiyle geldi.
Nasıl?
Deprem Cenab-ı Allah'ın takdiri oldu yani.
Bir saniye. Ondan bahsetmiyorum. Bunların kafaya göre öyle.
Ya
O zaman beyin bitmiş o zaman.
Depremi de Tayyip Erdoğan. Ayakları kaysa Tayyip Erdoğan
99
O zaman bu insanların beyni
kaydırdı.
depremiyle gelmedi mi AK Parti?
bitti.
2002'de gelmedi mi AK Parti?
2001'de nasıl geldi?
He.
99'un kriziyle geldi.
He. Tam söyleyin.
Nasıl geldi? Ne diyordu Tayyip o zaman? Destek olalım dediği zaman millet herkes olsun diyordu. O zaman ne diyordu? Çadırdaki röportajını ne diyordu? Destek meslek yok, devletin hatası bu diyordu. Şimdi denenlere de vatan haini diyorsunuz.
Yo.
Öyle bir şey var.
12 tane şehir burada tahrip oldu.
Tahrip oldu.
Ve asrın felaketi gerçek manada. Böyle bir deprem yok.
Ya asıl felaketi burası 50 bin diyorlar. Bu Marmara depreminde 250 bin kişi öldü.
Heh.
Sen ne anlatıyorsun ya? Afet bölgesi yapma bak şimdi.
Ara biraz oku ondan sonra.
Dinlemiyorsun. Afet bölgesi yapmamak için mi?
Tabii.
Kaldırıldı o be.
Burası Marmara depremi için.
Kaldır. Marmara depremi için nasıl afet bölgesi yapacak söyler misin?
Aç oku konuş.
Yıl geçmiş aradan. Yani kanunla alakalı bir şey bakmışsın ama ona da tam da bakmamışsın.
Hayır ben o zaman sayıları az gösterdiler. Yapmamak için.
Ya topladıkları paralarla memur maaşı ödediler.
22 senedir vergiyi topladınız. Kime dağıttınız? Deprem vergisi.
Aa, bak yol var. Ha gel özel iletişim vergisi.
Ha, yol var değil mi? Benim karnımı yol doyurmuyor.
Özel iletişim vergisi.
Versene bana bir 100 lira 200 lira. Benim karnımı yol doyurmuyor.
88 milyar lira. Duy duy.
Ver 200 lira.
Duy da duy söylüyorum. 88 milyar lira para toplandı deprem vergisi diye.
Mezar parasını bile harcadın.
100 milyar lira ilk başta kullanıldı.
128 milyar nerede?
Onu az önce söyledim ya.
Ya
İlhan Kesici'yi dinle öyle gel.
Ben iki cümle konuyu kapatıyorum. İki cümle tamam.
Buyurun.
<coughs> Fazla bir şey demeyeceğim.
git sen bu işi her Eminönü'nde konuş.
Ekrem'i
Her yerde konuşuyorsun. Al YouTube'da göstereyim sana. Her yerde.
Tamam. Olabilir.
Konuşamaz diye bir yasak mı var beyefendi?
Kendi konuştuğunu mu hatırlamayacak abi?
Ya sen de rahatsız olmaya devam et.
ben iki cümleyle cümlemi tamamlıyorum.
Buyurun.
Fazla da kimsenin hakkını yemeyin. Belki konuşmak isteyen vardır. Bak bu kardeşim de konuşmaya razı gibi gel. Gençler konuşsun. İki mevzu kapatıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu kim seçmiş? Halk. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı kim seçmiş? Halk. İkisi de bir makam mıdır? Makamdır.
Hayır bir saniye. Tayyip Erdoğan'ı Suriyeliler seçti.
Ben cümlemi tamamlayacağım.
2 milyon Suriyeli.
Onu ben demedim. Benim sözüm, benim adıma konuşma.
Yok siz değil. Sizin değil. Sizin değil.
Ben cümlemi tamamlayıp gidiyorum dedim.
Sizin lafınız değil.
İkisini de halk seçti mi? Halk da her şeyi görüyor mu? Görüyor. Halk bu milletin başıdır. Bunu ben demiyorum. Zamanında denmiş, hala da devam ediyor. Böyle de kalacak. Ve seçimlerde seçilen yine seçilecek. Son cümlem bitiriyorum. İkinci cümlem yok. Herkes çalışsın, görevini yapsın, kim olursa olsun. Tayyip Bey de görevini yapsın, yapıyor. Ekrem İmamoğlu seçildi, görevini yapıyor. Ama kimse kimseye fikrinden dolayı diğer fikirde diye ezmeye kalkmasın, baskı kurmaya kalkmasın. Herkes görevini yapsın. Seçimde zaten halk seçeceğini seçecek.
Az önce beyefendileri dinlediniz değil mi?
Ve hissettiğimi söyleyeyim.
Beyefendileri dinlediniz mi?
Bence, bak Ekrem İmamoğlu'nu tutmuyorum ama Ekrem İmamoğlu yine baskın bir şekilde kazanacak.
Yok yok ondan bahsetmiyorum. Bir şey söylediniz. Dediniz ki fikirlerinden ötürü.
Ben buna inanıyorum.
Bakın bir şey söylediniz.
Tayyip Erdoğan nasıl kazandıysa. Buyurun.
Dediniz ki fikirlerinden ötürü kimse hakarete vesaire maruz kalmamalı.
Maruz kalmamalı.
Biz pek çok meydanda az önce arkadaşların söylediği gibi görüştük, konuştuk, tartıştık.
Evet.
Herkesle sohbetimizi yaptık. Ha zaman zaman taşkınlık yapanlar oldu. Taşkınlık yapana da münasip bir şekilde mukabele ettik. Ama her zaman herkes bir şekilde fikrini söyledi. Kimse kimseye hakaret, küfür etmedi.
Söylemesi lazım tabii ki.
Şimdi az önce arkadaş söyledi.
Demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Hesabınızı dedi gördüm falan filan YouTube'da, Facebook'ta.
Yanlış bir cümle.
Yok görebilir. Bu da doğrudur. Normaldir.
Hesabını kapattın mı diyor.
Ama girip bakarsanız yok görmüş.
Hesabını kapat. Ha.
Girip bakarsanız şunu görürsünüz.
Orada bir ima var. O hoş bir ima değil.
Şunu görürsünüz.
Neden?
Tonla küfür.
Olmaz.
Ama yine şaşırmayın. Bakın bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sonuçta burada ayaktayız. Sapasağlam insanız.
Eyvallah. Rabbim daim etsin. Sağlık, sıhhat versin.
Amin ecmain. Depremde vatandaşlar kayıplar yaşadılar. Seçimde oy verdiler.
Bir kişi değil, iki kişi değil. Çok ciddi bir zümre. Demek ki bunlar hak etmişler. İşte bunlar bunu hak ediyormuş. Hani sizin yardıma ihtiyacınız vardı. Size az olmuş. Bu ifadeler,
Yanlış cümleler. Yanlış.
bu ifadeler baskın şekilde kullanıldı. Bir saniye.
Yanlış. Kullanılıyor da hala halk tarafından.
Daha geçtiğimiz günlerde, bakın geçtiğimiz günlerde Esenyurt'ta bir tane kadın yürüyor.
%70'i tarafından. Evet.
Yanında da çocuğu var. Tesettürlü.
Hatırladım görüntüyü.
Saldırıya uğradı. İzmir'de çarşaflı kadınlar bir yerde duruyorlar. Yanlarında da çocuk var. Yaşlı bir tane adam geliyor. Siz niye bu kadar kapanıyorsunuz? Ne gerek var? Niye kapanıyorsunuz?
Olmamalı.
Sonra yine bir başka kadın, bir saniye, yine bir başka kadın, yine bir şehrimizde oluyor bu hadise. Geliyor, çocuğu da kapatsana, çocuğu da kapatsana diye ezmeye çalışıyor.
Hakaret. Olmaz.
Tokatlama, tekme, bu tarz olayları zaten pek çok defa gördük. Tayyip Erdoğan'ın seçmeni için makarnacı, kömürcü, cahil, takır takır bunlar çok uzun süredir kullanılıyor.
Olmamalı. Yanlış ifade.
Şimdi ben şunu soruyorum ki benim söylemeye çalıştığım şey de aslında bu. Herkes görüşünü açık ve net bir şekilde ifade edebilsin.
Tabii ki. Evet, olmalı.
Ama
Demokratik bir ülkede olması gereken budur.
şunu söyleyelim. Bu tutarlı olmaz. Bir saniye. Bu neden başarılı olmayacak biliyor musunuz? Eğer ben seçmene sürekli arkadan önden kıstıracak bir hikaye oluşturursam ve seçmeni sürekli işte bak ben eziliyorum, bana iş yaptırmıyorlar, bana şunu yaptırmıyorlar, bana bunu yaptırmıyorlar. Mesela bir olay vardı. Pandemi döneminde yardım toplandı. Toplanan yardıma İçişleri Bakanlığı el koydu. O olayı görmüş müydünüz?
Hatırlar gibi oldu.
İçişleri Bakanlığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yardım toplanması faaliyetinde kullanmış olduğu hesaba bloke koydu, el koydu sürece. Hemen şöyle bir kampanya başladı. İşte hükümet yardım yapmasını engelliyor. Ama mevzuat diye bir şey var.
Engellemedi mi arkadaşım?
Onu söyleyeceğim abi.
Engelledi.
Onu söyle.
Engelledi abi.
Engellemek. Bak bir saniye.
Engelledi abicim, engelledi.
Kardeşim bunu söyleyelim, ondan sonra söyle.
Allah Allah, engelledi.
Bunu söyleyelim.
Hep sen konuşuyorsun. Hep sen konuşuyorsun.
Bunu söyleyelim.
Vatandaşa sormuyorsun. Hep yani emekli şey değil ki.
Bir saniye bunu, bir saniye onu müstakil konuşacağım. Onu ayrıca konuşacağım. Şimdi az önce söyledim ya ben. Beyefendi bir saniyede şuna bir cevap verelim şu mevzuyu.
Engelledi artık.
Sana vermeyeceğim önce. Dinleyeceksen bekle.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Lüzum yok.
Yok yok.
Söyleşi için teşekkür ederim.
Şimdi şunu söylemiş olayım. Memurluk yaptınız siz de.
Yaptım 17 sene.
Kanunla size belirlenmiş olan bir görevi yerine getirmezseniz görevi ihmal suçunu işlemiş olursunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi orada şöyle bir süreç işletti. De facto bir kampanya başlattı. İçişleri Bakanlığı buna müdahale etmek zorunda.
Evet. Gerektiğinde gerekir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatları ve İstanbul bir saniye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de hukuk ekibi benim de bildiğim mevzuattaki yardım toplamayla alakalı valiliğe başvurma sürecini biliyorlar.
Ama hizmetlerine engel olmamalı normal şartlarda.
Ama bunu yapmıyor. Sonra Saraçhane'de vatandaşı topluyor.
YSK üyelerine ahmak demiş. Valiye it demiş. Fatih Portakal'ın kendisi de doğruladı bunu.
Güzel kardeşim, bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye bitireyim.
Bak bunlar çok spesifik.
Abi bir saniye bitireyim.
Yok ama hiçbir şey ifade etmiyor.
Bir saniye bitireyim.
Daha toplumsal
Kardeşimin de
Lütfen.
konulara
Halkın
öğretmenlikle ilgili bir
Geleceğim oraya.
derdini Ahmet bunu demiş,
durumu var. Bahset.
Heh.
Mehmet bunu demiş de uğraşma.
Kendisi söyledi bunu.
Halkın derdini dinle.
Söylüyorum.
Abicim bana bir müsaade eder
Söylüyorum.
Halk geçim derdinde.
misin? Bir müsaade
Şunu söyle.
Sen halk
eder misin?
Niye?
geçim derdinde. Onunla uğraş.
Az önce söyledim, dedim ki bu adam böyle böyle çalışıyor.
Ahmet bunu demiş, Mehmet bunu demiş derdi değil.
Beyefendi.
Ama dedim bu adam böyle böyle çalışıyor.
Halk geçim derdinde ya şu anda.
Abicim bir müsaade eder.
Ya sen demedin mi?
Çarşı pazar yanıyor arkadaşım.
Demedin mi bunu abi?
Abicim çözümleri
Bizim derdimiz bu.
Az önce demedim mi?
söyleyeceğim, müsaade et.
Az önce söylemedim mi?
Allah Allah, bizim derdimiz bu.
Bu adam evet engelleniyor demedim mi?
Yani biz Allah, bizim derdi halkın yanıyor,
Beyefendi biraz daha.
Bir saniye. Bu adam engelleniyor demediniz mi?
halk yanıyor şurada. Ne olmuş?
Ben de sana söylüyorum.
Çarşı pazar yanıyor arkadaşım.
Onu niye çarşı pazara bağlıyorsun şimdi? Ya çarşı pazar ayrıca konuşurum ben.
Neden çarşı pazar? Ki hiç konuşma gerek yok.
O mesele değil. De biz şunu konuşuyorduk bak.
Sen hep sen konuş. Sen halkı dinleyeceksin arkadaşım.
Ama bak şu.
Sevgili abicim bir saniye.
Halk ne diyor onu diyeceksin sen.
Sen de dinler misin?
Ya
Bir müsaade et.
Bak bu vatandaşlar ne diyor?
sen demedin mi az önce Ekrem'i engelliyorlar diye?
Engelliyorlar tabii, engellemez mi?
Ben de sana engellemediklerini izah ederken bir anda çevirdin çarşı pazar.
Şimdi hangi belediye olursa olsun, bakın hangi belediye olursa olsun, o parti bu parti, bizim artık bundan sonra bak ben inanıyorum ki yeni nesilden de inanıyorum. Particilikle, purticilikle mevzu bahis değil. Bundan sonra çalışacak insana oy verilmesi lazım, verilecek. Ben bunu diyorum. Ha, şahsen İzmirli olarak Tunç Soyer'den memnun değilim. Aldığı ödenekle de bir şeyler yapabilirdi. Yani en azından görünür bir şey yapabilirdi.
40 milyon lira civarında bir para Tarkan'a verildi.
Ha, 40 olmaması lazım.
O da gitmiş STK'lara dağıtmış. Neyse.
Olmaması lazım.
Yani oraya dağıttım. Ondan sonra Tunç Soyer ne yaptı biliyor musunuz?
Ha. Buyur.
Metro çalışmasıyla alakalı dedi ki 2000 lira dedi bize bütçe ayırmışlar. 2000 lira yönetim.
Buca şeyini diyorsunuz.
Yönetim dedi.
Buca. Yeni metro.
Metro çalışması için dedi merkezi yönetim.
Hali hazırdaki mı? Yeni kurulacak olan bir.
Merkezi yönetim metro çalışmamız için bize 2000 lira bütçe ayırmış dedi. Ekrem Bey de otobüsleri almayla alakalı bir süreç işletti. 100 otobüs alacağım. Merkezi yönetim bütçe vermiyor dedi. Şimdi ben size süreci söyleyeyim. İşte nasıl işlediğini onun üstünden siz takip edin.
Buyur abi, buyur, buyur.
Merkezi yönetim hiçbir belediyeye bütçe vermez. Siz talepte bulunursunuz. Ben bu işi yapacağım dersiniz. O işle alakalı size bütçe çıkarabilir. Hususi bir durum olur. Cumhurbaşkanlığının bir bütçesi vardır. O bütçenin içerisinde ödenek çıkar ve o harcama oradan yapılır.
Belediyelere tahsis edilmiş ama bir bütçe var.
Hayır hayır, belediyelere değil bu. Ha, o zaten kanunla belli.
Belediyelere verilen bir bütçe var. Ha, onu diyorum ben. Siz ekstrayı mı bahsediyorsunuz?
Kanunla belli olan bütçe ha ekstra.
Ha.
Yani ben dedim ki mesela Ekrem Bey'in yerine geçtim.
İstemişler işte.
Ahmet Bey oldum. Dedim ki ya reis ben bütçeyi yedim. Para yok. Otobüste alacağım, para lazım. Bana bir para versene.
Tamam işte vermeyeceğim diyor yine.
Burada merkezi yönetim bütçesinden alırsınız.
Verirse.
Vermiyor işte, vermedi.
Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi bakın söyleyeceğim.
Avrupa Birliği'nden kredi çekecek, ona da onay vermedi.
Onu söyleyeceğim.
Orada bir inat var.
Bakın inat, beyefendi dinlemiyorsunuz ki.
Olmaması lazım.
Merkezi yönetim zorunlu belediyelere para aktarmak zorunda değil mi?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın mesele orada şu. Az önce bir şey söyledim. Söylediğim rakam sahte bir rakam değil.
Hı.
Bilançosunda var.
Hı.
Faaliyet raporlarında var. 900 milyon lira işte sağa Ekrem İmamoğlu, sola Ekrem İmamoğlu, televizyona Ekrem İmamoğlu, YouTube'a Ekrem İmamoğlu 900 milyon lira tanıtım medyaya bu adamlar para harcamışlar.
Tamam.
Ondan sonra bu arkadaşım gelecek, belediyenin bütçesini yemiş, diyecek ki bana para ver. O parayı alacak. Hatta daha basit bir şey söyleyeyim size. Oradan olayı siz çözün. Kendiniz çözün. Görmüşsünüzdür sağda solda tabela. Tabelalarda şu yazıyordu. Dünyada en çok metro yapılan şehir.
Hı. Evet, evet, evet.
Gördünüz mü bunu? Logo kimin logosuydu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Tamam.
Peki olayın aslı ne? İstanbul Büyükşehir Belediyesi bazı metroları yapıyordu, bazılarını da durdurmuştu.
Hı. Evet, orada hemfikiriz.
O metroları Ulaştırma Bakanlığı yapıyordu.
Tamam, orada da hemfikiriz.
Ama çok basit bir PR çalışmasıyla metro çalışmalarını biz yapıyoruz.
Şimdi güzel söylediniz. Bütçeyi öyle böyle bitirdi dediniz.
Yok, direkt somut örnek veriyorum.
Tamam, tamam. Şimdi bunlar öyle ya da böyle halkın iradesiyle, oyuyla seçilmiş insanlar. Ya doğru yapıyor, yanlış yapıyor. Hiçbir insan peygamber değildir, yanlış yapar. İnsandır, nisyandan gelir. Doğru mu kardeşim?
Burada değilim bakın. Bak burada değilim.
Cümlem bitmedi ama bak gözüne bakıyorum, beni anlaman lazım.
Az önce bir cümle söylediniz. Dediniz ki inatlaşıyor.
Ama bir yere takılıp kalma, bir yere takılıp kalma.
Niye? Tayyip Erdoğan inatlaşıp para vermiyor dediniz yani bir nevi.
Cümlenin, bak şu an ben tarafsız konuşuyorum değil mi?
Hı hı. Buyurun.
Burada herkes de şahit mi? Şahit.
Yok tarafsız değilsiniz lütfen. Yani tarafsızım demeyin.
Tarafsızım. Ben tarafsızım.
Yani tarafsız tamam.
Allah biliyor senin. Ya kardeş inatlaşma olmayacak sohbette.
Siz söylediniz ama dediniz ki inatlaşıp parayı vermiyor.
İnat.
Yani Tayyip Erdoğan şunu diyormuş tahmini olarak.
İnat.
Çünkü yönetimin başında o var ya.
He.
Biz Ekrem'e para vermeyelim otobüs alamasın. İyi de Ekrem 900 milyonu yedin sen.
Bak şimdi şöyle
O manaya geliyor zaten işte.
Heh.
inatlaşmayı açayım o zaman.
O manaya geliyor.
İnat
Tamam işte o
O
tamam ona
manaya geliyor.
manaya geliyor yani
Ben de onu söylüyorum.
bir dakika. Tamam açıklayayım.
vermemesi, o krediyi çıkartmaması o
Açıklayayım. Ha, açıklama.
Ben de o... Bir saniye.
manaya geliyor.
Söylediğiniz şeyin ne manaya geldiğini duydunuz mu?
İnatlaşma. Tamam inatlaşma oldu.
Heh.
Evet yine yineliyorum.
Ben de inatlaşma, bakın inatlaşma değil bu. Sen 900 milyonu harcıyorsun.
Söylediğimin arkasındayım.
Abicim o 900 milyonluk reklam masrafını bir önceki şey yapmadı mı? Nasıl yapmadı ya? Öyle bir şey yok.
Oran onda 10 söylüyorum.
Sizin bak öbür
Onda 1, onda 2. Onda 1, onda 2.
bir önceki belediye başkanının yapmış olduğu reklamları zaten görüyorsun. Fragman anasını. Bütün üst geçitlerde her yerde reklam var ya.
Abi söylediğimi duymadınız mı?
He.
Onda 1, onda 2. Reklam.
Ya ne ay onda bir on ya?
Şimdi mevzu şu.
Gözünü seveyim ya.
Bakın.
Bir şey söylemiyorum.
Hükümet
Ya bir şey söyleyeme.
Niye söylemiyorum biliyor musunuz?
Söyleme zaten çünkü o da aynı şekilde yaptı.
Bir saniye. Neden söyleyemiyorum biliyor musunuz? Şimdi Ekrem İmamoğlu 2019, 2020, 2021, 2022. Bu millete şunu söyledi. Ben çalışmak istiyorum.
Ama meclis AK Parti'de olduğu için beni çalıştırmıyorlar dedi mi?
Evet.
Aynı Ekrem İmamoğlu seçime 2 gün kaldı ikinci tura. Silivri'de dedi ki meclis Cumhur İttifakı'nda, ben Millet İttifakı'nın belediye başkanıyım. Tıkır tıkır çalışıyoruz dedi. Yani bu kadar açık ve net, halka yalan söylemekten yana çekinmeyen bir adam var ortada ve sen de kabul etmek için elinden geleni yapıyorsun. Buyurun söyleyin. Demedi mi? Beni çalıştırmıyorlar. Meclis beni onaylamıyor demedi mi?
Meclis onaylamıyor.
Aynı adam bunu söyledi. Silivri'de dedi ki tıkır tıkır.